Evet, tekrar merhaba sayın seyirciler. Yeşil Ekonomi ve Rekabet programıyla karşınızdayız. Bu hafta efendim Dünya Yeşil Binalar Haftası. Biz de yeşil binaları konuşacağız. Kiminle? Çevre Dostu Yeşil Binalar Derneği Yönetim Kurulu Başkanı ve ULI Türkiye Başkanı Haluk Sur'la birlikteyiz. Hoş geldiniz Haluk Bey.
Hoş bulduk.
Siz hem ULI dedim, Türkiye Başkanısınız, hem eski GYODER Başkanısınız. Zannediyorum. Konutla ilgili mevzuya hakimsiniz. Şimdi yeşil binaları konuşacağız.
Evet.
Türkiye'de 19 milyon konut stoğu var efendim. Biliyorsunuz kentsel dönüşümle yenilenme süreci inşallah çok yakın bir zamanda başlayacak. Şimdi bu yeşil ekonomi işin içine yeşil binalar, yeşil ekonomi içine bambaşka bir alt parantez açtı. Ciddi bir ekonomi yaratma potansiyeli var.
Kesinlikle.
İşte güneş panellerinden efendim söyleyeyim yağmur sularının toplanması için işte belki oluşturulan teknolojiye her türlü aklınıza ne gelirse 500 milyar dolar olarak hesaplanmış, hatta Türkiye için öyle bir bütçe kafalarda var. Yeşil binalar deyince doğal çevreye en az tahribat akla geliyor ama ne yapıyor? Nasıl yeşil bina olunuyor?
Yeşil bina çevreyle dost malzemeler üretilen bina demek en kısa tabiriyle.
Hı hı.
Yenilenebilir enerji kaynaklarını kullanan, karbondioksit salımını asgariye indiren, enerji verimliliği sağlayan, suyu çok dikkatli sarf eden, kullanılabilir suyu, gri su kullanımına önem veren, gün ışığından azami derecede yararlanan, mevsimlere göre, iklimlere göre, araziyi en efektif şekilde kullanan, araziyi doğru kullanarak dediğim şeyleri sağlayabilen, verimlilikleri sağlayabilen, içindeki mobilyaya varıncaya kadar, halıya varıncaya kadar çevreye dost olan, çevreyi kirletmeyen malzemeler, mobilyaları kullanan, çatısı yeşil olan, yağmur sularını toplayan ve geri dönüşümle tekrar kullanan yapılara biz genellikle yeşil yapılar diyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet.
Sizin de az önce ifade ettiğiniz gibi dünyada da küresel krizden çıkışın en önemli yatırım alanlarından birisi olarak görüyoruz.
Evet. Ve geri dönüşü itibariyle de çok dikkat çekti.
Evet.
Zira yapacağı tasarrufla bize bu yatırımlar geri dönecek. Şimdi
Hem geri dönecek hem finansman yönünden, konut kredisi yönünden ciddi avantajlar sağlayacak. Önemli bir geri dönüş aracı. Doğru.
yani paralar boşa gitmeyecek efendim yeşil binada.
Evet. Evet.
Türkiye'de elektriğin %60'ı da konutlarda tüketiliyor. Bununla ilgili de işte bu yeşil binalarda bir takım sistemler kurmak suretiyle elektriğimizi kendimiz üretebiliyoruz, değil mi? Bu da faturalara oldukça <laughs> düşüş olarak yansıyor.
Tabii yani konutlardan doğru rakamlar biraz değişik. %40 ile 60 arasında ifade edilen oranlar ama 40 da olsa 60 da olsa çok ciddi bir bölümünü binalar tüketiyor.
Evet. Hı hı.
Ve Türkiye'nin önemli bir enerji faturası var. Bugün cari açığının, dış ticaret açığının çok önemli bir kısmı enerji ithalatından Doğalgaz ve petrol ithalatından kaynaklanıyor.
Ve ısınma soğutma için kullanılan gazlar da dumanlar da
Tabii. Karbondioksit emisyonu sera gazı etkisi yapıyor.
doğayı mahvediyor.
Bu da küresel iklim değişikliğine, küresel ısınmaya, belki bazı yerlerde küresel soğumaya yol açıyor.
Özellikle atmosferi.
Böyle bir riski var. Dolayısıyla yeşil binaların devreye girmesi bütün bu riskleri bertaraf edecek. Dünya bugün itibariyle kaynaklarını bu şekilde dikkatsiz bir şekilde kullanmaya devam ederse bize çok değil, nüfusun 7 milyara ulaştığı bir ortamda 2030 8 milyar, 2050 9.2 milyar insanın yaşayacağı bir yer kürede eğer biz bu şekilde kaynaklarımızı tüketmeye devam edersek bize bir gezegen yetmez.
Evet.
2030 rakamı 2, 2050 rakamı 2,8 gezegen. Bu ne demek? Bir dünya değil, bize 2,8 dünya lazım ki 9 milyar insan bugünkü tüketim alışkanlıklarıyla yaşayabilsin.
Mars'ta bir şey bulurlar.
<laughs> O kadar uzaklara gitmeyin.
<laughs> Yaşayabilir miyiz?
Biz bence tedbir alarak bunu aşağı çekelim. Türkiye'nin önünde de ciddi bir enerji faturası duruyor. Şu anda 55 bin megawatt kurulu kapasite var. Bunu 110 bin, 120 bin megawattlara çıkarmanın telaşı içinde Türkiye. Önümüzdeki 10-15 yıllık zaman diliminde işte nükleer olsun mu olmasın mı tartışmaları var bir yandan ve Türkiye'nin önünde de 130 milyar dolar mertebesinde bir yatırım faturası duruyor.
Evet.
Halbuki Türkiye'nin yapması gereken en önemli şey enerji yatırımları tabii bir yandan devam edecek ama enerjiyi tasarruf ederse, enerjiyi üretirken yenilenebilir enerji kaynaklarına geri dönerse ya da yenilenebilir enerji kaynaklarını öne çıkartırsa, enerji üretimi içinde yenilenebilir enerji kaynaklarından elde edilen enerjinin payı yükselirse aslında bu fatura ciddi şekilde tasarruf edilecek. Bizim yaptığımız hesaplara, tahminlere göre, araştırmalara göre aynı birim miktarda parayı enerji üretimine yatırmakla enerji tasarrufuna yatırmak arasında ortaya çıkaran verimlilik farkı 6 kat, 7 kat.
Hatta yeşil mimari diye de bir konu var.
Tabii.
Işığı doğru kullanımı, yapım teknikleri, çevre dostu mimari şeklinde.
Aynen.
Şimdi efendim neden hani elimizde bu imkanlar varken biz bu tasarrufu yapmayalım?
Evet.
Değil mi? Evet, elektrik elbette kullanılacak, su elbette harcanacak ama doğru yerleşim. Elimizde bu sistemler varken neden tasarruf etmeyelim? Neden daha az fatura ödemeyelim? Neden daha uzun süre dünya kaynaklarını kullanmayalım, değil mi?
Değil mi? Tabii.
Şimdi burada yatırım maliyeti standart yolla inşa edilen yapılara göre %7 ila 15 arasında daha maliyetli deniyor.
Yok. %15'e kadar çıkmıyor. %2-3 ile %7-8 arasında değişiyor. Sertifikasyonun kategorisine göre.
İşte onu soracağım şimdi.
Hı hı.
Burada her binayı gözümüze göre yeşil demiyoruz tabii binalara bakınca. Bunların bir belgeleri var, değil mi?
Tabii, tabii.
Türkiye'de hangi belgeler var şu anda?
Türkiye'de şu anda en çok kullanılan Amerikan Yeşil Binalar Konseyi'nin Geliştirdiği LEED sertifikası var.
Hı hı.
İngiliz Yeşil Binalar Konseyi'nin geliştirdiği BREEAM sertifikası, Almanların geliştirdiği DGNB sertifikası var.
Hı hı.
Ama biz Çevre Dostu Yeşil Binalar Derneği olarak burada ciddi bir kaynak transferinin yurt dışına çıkmaması adına Türkiye'nin ilk milli yeşil bina sertifikasını özellikle başlangıçta konutlarda uygulanacak şekilde hazırladık.
Hı hı. Hı hı.
Son şeklini veriyoruz ve yakında bu hazırlık derken kendi kendimize hazırlamadık. 100'ün üzerinde akademisyen, bilim adamı, ondan fazla üniversitenin sivil toplum kuruluşu ya da odaların katılımıyla hazırladık ve Türkiye'nin faydasına sunacağız. Az önce dediniz ki 19 milyon konut. 19 milyon konutun Türkiye'de yeşil olarak yapılması Türkiye'nin enerji faturasını çok ciddi aşağı çekecek. Demin bahsettiğim 130 milyar dolar belki 90-100 milyar dolarlara gelecek.
Evet.
Aradaki fark bir GAP projesiyle eşdeğer yatırım miktarını ifade edecek.
Doğru.
Bütün bunların olabilmesi için de binaların belgelenmesi lazım ve doğru gerçek yeşil binalar olması lazım. Gerçeğin altını çiziyorum. Her yeşil bina yeşil bina mıdır? Onu da mutlaka kontrolünün yapılması ve bu konuda eğitim almış danışmanlar tarafından gözetimden geçirilmesi bir şart. Ama 19 milyon konutta her konutun 1000 liralık, sadece 1000 liralık bina, yeşil bina belgesi alma gibi bir maliyeti olsa, Türkiye eğer yeşil bina sertifikasını devreye sokmazsa, adı geçen az önceki bahsettiğim sertifikasyon sistemlerini kullanırsa ki o zaman 1000 liranın da üzerine çıkacak bu. 19 milyar TL kaynağın yurt dışına çıkartılması demek. Biz bir yandan diyoruz ki enerjiyi tasarruf edelim, tüketmeyelim, petrol giderlerimizi, enerji giderlerimizi aşağı çekelim. Öte yandan sertifikasyon bedelleriyle bu parayı ciddi bir rakam, 10 milyar dolardan fazla bir rakamı, bunun içinde ticari yapılar yok. Sadece konutlardan bahsediyorum. Böyle bir kaynağı dışarı transfer etmek de çok akılcı değil. Dolayısıyla milli sertifika en yakın zamanda devreye girecek diye inanıyoruz.
Evet.
Biz gerekli hazırlıkları yaptık. Bakanlıklarımızla paylaşacağız. Başta Çevre ve Şehircilik Bakanlığımız, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığımız. Tabii ki onların görüşleri çok önemli ve hedefimiz yıl sonuna kadar bunu hazır hale getirip Türkiye'nin faydasına sunmak.
Peki bir de enerji performansı yönetmeliği vardı binalarda.
Evet. Evet.
Bu belgeyle diğer yeşil bina belgesi arasındaki fark ne?
Aslında fark yok. Enerji verimliliği yeşil bina olmanın başta gelen en önemli 8 unsurundan bir tanesi. Enerji kimlik belgesi binaların tabii ki devrede olacak. Ama o sadece binanın enerji skalasını gösterecek. Hani beyaz eşyada A, B, C, D, E, F gibi farklı renklerle şey vardır ya, sınıflandırma enerji verimliliği açısından.
Evet.
İşte binalarda böyle bir sınıflandırma söz konusu olacak.
Peki şimdi düşük aidat yine belki bir artısı, bunu da belirtmekte fayda var.
Çok önemli. Hatta o düşük aidattan ötürü kullanılan konut kredisi faiz oranları aşağı düşüyor ya da bu tartışılıyor. Yeşil mortgage tartışılıyor dünyada. Neden?
Evet.
Hane halkı geliri yükseldiği için bundan ötürü Faiz oranlarının riskin azalmasına ötürü faiz oranlarının aşağı çekilmesi ya da geri ödeme sürelerinin uzatılması gündemde ve bu dünyada da uygulanmaya başlandı. Ortaya çıkardığı ekonomik büyüklük çok önemli. Amerika'da bugün 130 milyon konut var stokta. Bunun %80'i 2050 senesine kadar işlev görecek vaziyette. Ve yeni bir stok diyebiliriz göreceli olarak.
Binanın ömrü de uzuyor değil mi?
Tabii ki.
Yalıtım sistemleriyle vesaire.
Kesinlikle. Ve bu 130 milyon konutun sadece 2011 sonu rakamları itibariyle sadece %1'inin, yani 1.3 milyon konutun yeşile dönüştürülmesini ortaya çıkardığı ekonomik büyüklük 50-60 milyar dolar olarak hesap ediliyor. Bunu %100'e tamamladığınız zaman Amerika ölçeğinde bile çok büyük bir rakamdan bahsediyor olacaksınız.
Az önce
5-6 trilyon dolardan bahsedeceksiniz.
doğru.
Onun için krizden çıkış için çok ciddi fırsat diyoruz yeşil dönüşüm. Hem her anlamda, hem ekolojik anlamda hem ekonomik anlamda.
Doğru. Yenilenebilir enerji tarafı var, arıtma, geri dönüşümlü malzemeler, doğa dostu malzemeler artık sadece konutlar için değil, bunu tüm belki sanayi için, tekstil, otomotiv pek çok anlamda doğa dostu ürünler artık kullanılmaya başlandı.
Kesinlikle. Çok doğru. Son 5 sene içinde farklı enerji üretim kalemlerine baktığımızda işte petrol, doğalgaz, kömür, yenilenebilir enerji son 5 senenin ortalamasında adı geçen bildiğimiz konvansiyonel enerji kaynaklarından elde edilen enerji artışı yaklaşık %3'ler 5'ler nispetindeyken yenilenebilir enerji %16-17'lere çıktı. Dünya yenilenebilir enerjiyi çare, dünya yenilenebilir enerjiyi umut olarak görüyor. Ne için?
Evet.
Gelecek nesillerin hakkını bugünden korumak ve onlara yaşanabilir bir dünyayı bırakmak için.
Konut değerlemede de diyorlar ki SPK uzmanlarına yetki verilsin, bir girişim yapılsın. Bu tarz yalıtım yapılmış veya yeşil bina sertifikası almış, en azından diğer binalara göre daha iyi binalar için bir artı şeklinde değerlendirilsin diye. Şu an böyle mi yapılıyor?
Türkiye'de henüz tam devreye girmedi. Amerika'da özellikle gelişmiş piyasa ekonomilerinde bina değerleme, gayrimenkul değerleme sistemlerinin tabanına enerji verimliliğini koyarak yeni bir değerleme sistemi oluşturma çabası var.
Hala yok şu an.
Hala yok ama giderek de yeşil dünyada gelişmiş ekonomilerde, özellikle Amerika'da yeşil bina olan ve yeşil bina olmayan yapılar arasında ciddi değer farkları doğmaya başladı. %15'ler, 20'ler, 25'ler gibi farklar söz konusu. Gayrimenkul sektörünün önünde tüm dünyada yepyeni bir kapı ardına kadar açıldı. O da şu: yeşil bina olan ya da olmayan.
Evet.
Ha, Türkiye kentsel dönüşüm yapacak. İşte 7 milyon konutunu kentsel dönüşümü yenileyecek. Bu 7 milyon konutu bir günde yapamayacağına göre önümüzdeki 10-15 sene zaman zarfında yapacağını varsayarsak 10 sene biraz iyimser, Bazıları 30-40 sene diyor. Bu da çok kötümser olmaması lazım. Deprem beklemez. Deprem riski ciddi bir risk. Diyelim ki 15 sene içinde 7 milyon konutunu yenilerken nüfusu duracak mı? %1,5'da büyüyen bir ülke.
Değil mi?
Bir de 6-7 milyon da nüfus için, artan nüfus için konut imal etmek zorunda. İç göçü ne yapacaksınız? Türkiye'de kentleşme oranı %74, %85'e çıkma yolunda ilerlerken bir 8-10 milyon nüfusu da kırsal kesimden kentlere deplase edeceksiniz. Onlara yeni yerleşim birimleri oluşturacaksınız. Hep beraber önümüzdeki 15 sene içinde Türkiye 15-16 milyon konut imal etmek zorunda. Kentsel dönüşümden, nüfus artışından ve iç göçten kaynaklanan açığı gidermek üzere. Bütün bunları yaparken eğer bunu yeşil olarak yaparsa ve bugünden yarına hazırlık yapıp da konut stoğunun ligini ikinci ligden birinci lige taşırsa kendisi için de iyi olacak. Elindeki varlıkların kıymeti artacak.
İşte aslında yeşil binalardan önce akıllı binaları gündemimize aldık.
Evet.
Daha çok rezidanslar diktik. Bilmiyorum doğa için hangisi daha iyi? Yukarıya doğru gitmek mi? <laughs> Yatay genişlemek mi? O konuda işte kentsel dönüşümde irtifa konusu söz konusu oldu biliyorsunuz.
Evet. Geçtiğimiz birkaç ay önce Rio'da biliyorsunuz G20 zirvesi yapıldı ve burada sürdürülebilir kentleşme, şehirleşme söz konusu edildi. Orada yapılan çalışmalarda, konuşmalarda en öne çıkan hususlardan bir tanesi ülkelerin kendi ekonomik, ekolojik şartlarına göre kentsel dönüşümü, afet riski azaltma yöntemlerini geliştirmeleri ve yenilenebilir enerji kaynaklarına yönelerek sürdürülebilir kentleri, sürdürülebilir planlamayı ortaya çıkarmalarıydı. Bazı yerlerde belki dikine giderek bunu sağlayacaksınız. Bazı ülkelerde belki yataya giderek sağlayacaksınız. Onun için diyoruz ya, yeşil bina olmanın birinci kriteri araziyi doğru kullanmakla başlıyor. Doğru kullanmak yatay da olabilir, dikey de olabilir. Şartlara bağlı.
Peki.
Konuma bağlı.
Şimdi ben baktığım zaman Türkiye'de genelindeki bu LEED ve BREEAM sertifikası almış binalara genellikle bunlar bireysel girişimler. Yani belki ben evet konutumu veya iş yerimi, ofis binamı bu şekilde yapmak istiyorum. Bu benim için bir prestij diye yapıldığını görüyoruz.
Evet. Doğru.
Kamu eliyle çok fazla yok. Belirli duyarlı belediyeler var sadece.
Son derece, son derece önemli bir konu.
Burada kamudan beklentiniz ne? Dernek başkanı olarak yine KDV konusu vesaire bu konuda girişimleriniz var mı?
Kamudan herkes her şey çok şey bekliyor.
Bekler devlet babadan.
Ben bekleme kısmında şu kadarını söyleyeyim.
<laughs>
Bu iktifa edeyim zamanımızı doğru kullanmak adına. Eğer Türkiye'de kamu kendi binalarını yeşil olarak yaparsa, yeşile dönüştürürse, ille de sıfırdan yeşil yapmak şart değil. Mevcut binaları da yeşile dönüştürebilirsiniz. Hem de büyük paralarla değil. Düşünün ki Taipei 101 Kulesi dünyanın en yüksek 3-4 kulesinden bir tanesi Tayvan'da.
LEED Platin sertifikası almak için harcadıkları para 2,5 ila 3 milyon dolar. 101 katlı binadan bahsediyoruz. LEED Platin de sertifikasyon sisteminin en üst basamağı. Dolayısıyla öyle çok büyük rakamlar gerekmeden de dönüştürülebiliyor yeşile.
Yani bu kadar...
Dolayısıyla kamu mutlaka yeşil binaya dönüştürme, kendi yapılarını yeşil yapma, dönüştürme konusunda liderlik etmeli. Eğer bunu yaparsa ve yanlış anlayış da şurada, yeşil bina lüks bina gibi algılanıyor. Alakası yok. Türkiye'de böyle algılandı çünkü genellikle lüks ticari binalardan başladı. Bu henüz konutlarda LEED sertifikası ya da yeşil bina sertifikası yaygın değil. Ve bu yüzden de akıllarda sanki lüks bina, yeşil bina, lüks bina gibi algılanıyor.
Hayır, özel firmalar başladı şimdi.
Öyle değil. Öyle değil. Dünyanın her yerinde tartışılıyor ki sosyal yapılar dahi affordable housing dediğimiz dar gelirli vatandaşlara imal edilen yapılar dahi yeşil olabilir. Yeşil olma çok ciddi bir maliyet kalemi değildir.
Yani bu kadar tasarruf getirecekse kamu eline neden teşvik edilmiyor?
Aslında haksızlık yapmayalım. Bizim derneğimizin geçtiğimiz Şubat ayında yaptığı Türkiye 1. Uluslararası Yeşil Bina Zirvesi'nden sonra ki 2013 Şubat'ta bunun ikincisinin hazırlıkları içindeyiz. Kamu tarafından çok ciddi ilgi var ve Sayın Bakanımızın, Çevre ve Şehircilik Bakanımızın ağzında her gün bu konuya ilişkin mutlaka bir şey duyuyoruz ve sahiplendiler bu olayı. İşte burada Küçükçekmece Belediye'miz kendi hizmet binasını yeşil olarak başladı.
Evet. Yaptı. Kendisini burada biz misafir ettik zaten, konuştuk o konuları da.
Aziz Bey, evet.
Evet.
Hı hı.
Şimdi zam paketi oldu ama KDV mesela emlak vergisine indirim böyle binalarda söz konusu olabilir mi size göre?
Kesinlikle olabilir.
Hayal mi yoksa?
Hayal değil, tam tersine gerçek olmak zorunda. Eğer Türkiye bu kadar büyük bir faturayı yılda 45-50 milyar doları enerjiye sarf ediyorsa, Türkiye günde yaklaşık olarak 580 bin varil petrol tüketiyorsa, yılda 220 milyon varilse ve bunun karşılığında da büyük doğalgazla dahil olmak üzere bu kadar büyük faturayı ödüyorsa, Türkiye yeşil yapımı özendirmeli.
Hı hı. Hı hı.
Yeşili genelde ülkeler nasıl teşvik ediyorlar? Bırakalım Türkiye'de devletten, hükümetten istediklerimizi bir tarafa. Ya ucuz yeşil konut kredisi adı altında kredi vermeye başladılar. Ya emlak vergilerini indirmeye gittiler. Ya bu tür yapıların KDV'sini indirmeye gittiler.
Evet.
Teşvik etmek isterlerse yöntem çok. Eğer bunu yaparlarsa sadece tasarruf edilen miktar bile Türk ekonomisini yeniden atağa kaldırmak için yeterli bir rakam.
Peki şimdi rakamlarla devam edelim yine. Büyüme rakamları geldiği zaman inşaat verileri de açıklandı. Paralelinde ikinci çeyrekte %2,9 büyüme genel anlamda gözükürken inşaat sektöründe genel anlamda %0,4'lük bir büyüme gördük.
Evet.
İlk 6 aya baktığımızda gayri safi yurt içi hasıla 3,1 büyümüş, inşaat sektörü %1,5 büyümüş.
Hı hı.
Beklentilerin biraz altında kaldı deniyor. Şimdi son dönemde belirli firmalar paralelinde bir işte tartışma var. İnşaat sektöründe bir duraklama var ya da bu maketten satıştan dolayı Firmaların bazıları darboğaza girdi, kimi zamanında teslimat yapamıyor, kimi firmalar batıyor gibi. İnşaat sektörünün genelinde böyle dedikodular dolaşıyor. Genel olarak siz büyüme rakamlarına paralel inşaat sektörünü nasıl değerlendiriyorsunuz? Bir durgunluk var mı?
Yani bu söylentilerin büyük bölümüne şehir efsanesi gözüyle bakıyorum.
Hı hı.
İnşaattan neyi anlıyoruz, gayrimenkulden neyi anlıyoruz? Doğru, doğru ifadeler kullanmak lazım.
Hı hı.
Aynı rakamların, aynı döneme ilişkin rakamların içinde gayrimenkul kira sektöründeki büyüme rakamları da var.
Hı hı.
Aklımda yanlış kalmadıysa %6,5 ila 7'ler nispetinde bir büyüme.
Evet.
Biz yıllardan beri hep diyoruz ki inşaat ve gayrimenkul sektörü diye bunu isimlendirin. Gayrimenkul sektörü kendi başına da bir sektördür.
Hı hı.
Bunun varlığının bilincine hep birlikte varalım. İnşaat sektörünü ilgilendiren gayrimenkul sektörüyle alakası olmayan yatırımlar olduğu gibi gayrimenkul ve inşaat sektörünün tam ortak kesişim alanları olduğu gibi gayrimenkulle alakalı olup hiç inşaatla ilgili olmayan işler de var. İşte bunun tam tipik örneği.
Evet.
Siz altyapı yatırımı yaparsınız, tünel yaparsınız, gayrimenkulle bir ilginiz yoktur. Ama inşaat yatırımıdır. Rakamlar inşaat yatırımı olarak girer. Ama çok hızlı şekilde ikinci elde gayrimenkul değişimi, alım satımı, ticareti söz konusudur. Arsa alım satımı, dükkan alım satımı, ikinci ev hazır 10 yıllık 20 yıllık binalarda ya da daha eski binalarda alım satım söz konusudur. İnşaatla alakası yoktur. Çoktan yapılmış bitmiştir. Ya da yeni konut yatırımıdır, yeni bina yatırımıdır. İnşaatla alakası vardır. Dolayısıyla bunları doğru ayırmak lazım. Gelelim 0,4 meselesine. Türkiye geçen sene bir karar aldı. Dedi ki ben ekonomimi soğutacağım. Frene basacağım. Her ne kadar biz frene basmadık, ekonomi soğutmadık dense de tablo bu. 9 çeyrek boyunca %8, 8,5'larda büyümüş bir ekonomi. Hiç alışık olmadığımız bir büyüme hızı. Bunun ortaya çıkardığı 70-75 milyar dolara doğru giden cari açık ve yeniden çift hanelere dönen bir enflasyonla karşı karşıyaydık. Ne zaman? 2011 ikinci çeyreğin sonunda. Orada da bir takım tedbirler alındı. Ve onun tabii yansımasının böyle olacağını zaten yurt dışı yatırım çevrelerinde görüşmelerimizde de farklı sıfatlar altında yaptığımız ziyaretlerde de bunu dile getiriyorlardı, anlatıyorlardı. Biz de onlara yorumlarımızı yapıyor idik. Ve 2012 senesinin özellikle ilk 2-3 çeyreğini yavaş geçeceğini öngörüyor idik. Ama esas büyümenin son çeyrek özellikle 2013'ten ötürü 2013'ten sonra gündeme gelebileceğini, mütekabiliyet, kentsel dönüşüm gibi konuların önemli olduğunu efendim
Faiz tarafı yardımcı olur mu? Faiz tarafı. Merkez Bankası şimdi o faiz koridorunu yapacak ama bir takım aldığı önlemler de bankacılığın gene kredi musluklarını açmasına biraz çok müsaade etmeyecek yorumları var.
daraltıyor. Çünkü büyüyen bir kredi pazarı var Türkiye'de. %37-38'lerle büyüyen bir kredi pazarı. Öngörülen %25'ti. Ama bu kadar sert frene basınca rakam %14'lere kadar, 15'lere kadar geriledi aklımda kaldığı kadarıyla. Şimdi yeni yeni biraz tekrar bankaların kredi pazarını rahatlattıklarını görüyoruz.
Türkiye çok hızlı büyürken Türkiye'nin gayri safi milli hasılasının üzerinde büyüyen bir inşaat sektörü vardır. Türkiye ekonomisi yavaşlarken de o yavaşlamanın altında seyreden bir inşaat büyüme hızı vardır. İnşaat sektörü büyüme hızı vardır. Bu Türkiye'de ilk defa yaşanan bir şey değil. Ama şu var, her gün oyunun kurallarını değiştirmek, her gün yeni bir şeyleri icat edip ortaya çıkarmak hiç de akılla bağdaşmıyor. Kusura bakmasın kimse.
Maketten satıştan mı bahsediyorsunuz?
Türkiye'de az önce ben bir rakamdan söyledim size. Yılda 1 milyon, 1.1 milyon konuta isabet eden rakamlar. Bunun ortaya çıkaracağı ekonomik büyüklük 3 trilyon dolar. Bunun %25-30'u Türkiye'nin katma değeri olsa ne demektir bu? Yaklaşık 800-900 milyar dolarlık ekonomiye gayri safi milli hasılaya bir ilave demektir. Bu bugünkü Türkiye'yi 15 sene için ikiye çarpmak, bütün rakamı ikiye çarpmak demektir.
Doğru.
Dolayısıyla yol yürünürken ikide bir vergi mevzuatıyla yok gayrimenkul yatırım ortaklarının